Evet, Elizada'nın seçtiği bugünkü kitabımız Kırmızı Başlıklı Kız. Hadi bakalım başlıyoruz. Bundan yıllar önce Kırmızı Başlıklı Kız adında küçük bir çocuk vardı. Annesinin diktiği kırmızı başlığı başından hiç çıkartmadığı için ona bu isim verilmişti. Annesi bir gün kırmızı başlıklı kıza ormanda yaşayan büyük annesini ziyaret etmesini söyledi. Ona yiyecek bir şeyler götürmesini istemişti. Kırmızı başlıklı kız ormanda yürürken bir kurtla karşılaştı. Kırmızı başlıklı kız kurda güvendi ve büyük annesine gittiğini söyledi. Kurt yapmacık bir sesle ona yardım etmeyi önerdi. Kırmızı başlıklı kızın kabul etmesi üzerine kurt hiç düşünmeden daha uzun yolu tarif ederek onu kandırdı. Böylece kendisi kestirme yoldan giderek büyükannenin evine ondan daha önce varacaktı. Kurt kırmızı başlıklı kızı nasıl yiyeceğini planlıyordu. Diğer yandan masum kız kurdun tarif ettiği yolu izleyerek büyükannesinin evine doğru yavaş yavaş ilerliyordu. Üstelik çiçek toplayarak ve ormandaki hayvanlarla oynayarak oyalanıyordu. Kurt çabucak büyükannenin evine ulaştı. Hasta kadını bir lokmada yuttu. Büyükannenin elbiselerinden birini giyerek yatağa uzandı ve sabırla kırmızı başlıklı kızı beklemeye başladı. Kısa bir süre sonra kırmızı başlıklı kız gelerek kapıyı çaldı. Kurt büyükannenin sesini taklit ederek kırmızı başlıklı kıza seslendi. "Gel yavrum, sana kapıyı açamıyorum. Çünkü çok hastayım," dedi. Kırmızı başlıklı kız kapıyı kapatarak büyükannesinin yatağına doğru ilerledi. Kurt kırmızı başlıklı kızdan yanına biraz daha yaklaşmasını istedi. Bu sırada kırmızı başlıklı kız şaşkınlık içinde "Büyük anne, kulakların neden bu kadar büyük?" diye sordu. "Seni daha iyi duymak için," dedi kurt. Kırmızı başlıklı kız, "Büyük anne, gözlerin neden bu kadar büyük peki?" diye sordu. "Seni daha iyi görmek için tatlım," diye yanıtladı kurt. Kırmızı başlıklı kız, "Büyük anne, ne kadar iri dişlerin var senin öyle?" diye hayretle sordu.
"Seni daha iyi yiyebilmek için" diye bağırdı kurt. Kırmızı başlıklı kız korkup kaçmaya başlayınca kurt da arkasından fırladı. Kırmızı başlıklı kız "İmdat, imdat, beni yemek istiyor" diye bağırıyordu. Bu sırada oradan geçmekte olan bir oduncu kırmızı başlıklı kızın haykırışlarını duydu ve göz açıp kapayıncaya kadar eve girdi. Kurdu yakalayıp büyük anneyi ve kırmızı başlıklı kızı kurtardı. Daha sonra kurdu nehre attı. Büyük anne kırmızı başlıklı kızı tanımadığı kimselere güvenmemesi konusunda uyardı. Kötü kurttan bir daha hiç haber almadan mutlu bir yaşam sürdüler. Hikayemiz de burada bitti. Evet, ne yapıyoruz çocuklar? Kesinlikle tanımadığımız birilerine güvenmiyoruz. Onlarla hiçbir yere gitmiyoruz ve size uzattıkları hiçbir şeyi, hediye, yiyecek, içecek, şeker, çikolata hiçbirini kabul etmiyoruz. Zaten yapmayacağınızı biliyorum. Hepiniz çok zeki ve akıllı çocuklarsınız. Öpüyorum sizi. Bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.